Önder Sürücü Kursu adına temel ilk yardım eğitiminin temel yaşam desteği kısmına hoş geldiniz arkadaşlar. Temel yaşam desteğinde solunum durması ne demektir? Solunum durması, solunum hareketlerinin durması nedeniyle vücudun yaşamak için ihtiyacı olan oksijeni alamaması demektir. Bunun akabinde de kalp durması nedir diye bir soru geliyor. Soluk alamayan kişilerin kalbinin de durması, çalışmaması anlamına da gelebilir. Eğer ki çok hızlı müdahale edilmezse bu gibi durumlarda maalesef ki geri dönüşü de olmuyor. Peki temel yaşam desteği nedir diye bir soruyla karşılaşırsanız, hayat kurtarmak amacı ile havayolu açıklığı sağlandıktan sonra bak dinle hisset yapıp solunumu değerlendirilen kişinin eğer solunumu yok ise dış kalp masajıyla kalbin pompalanması ve suni solunumla olmayan nefesinin olması anlamına da gelebilir. Bu da yaptığımız ilaçsız müdahale diye geçiyor. Şimdi temel yaşam desteğinde şimdi olay yerine geldiniz, işte kendinizi tanıttınız, etrafınızı organize ettiniz, kişiye sordunuz iyi misin, 112'ye arattınız, ABC değerlendirmesi yapıp sonra baktınız ki nefes almıyor. Nefes almıyorsa eğer bu karşımızdaki yetişkin ise hemen kalp masajı yaparak başlamamız lazım. Nereye kalp masajı yapılıyordu? Göğüs kemiğinin alt yarısına. Neyle yapılacak? Ellerimizle. Elimizin topuk kısmı dediğimiz noktayla yapmamız gerekiyor. Yalnız tek elimizi bu noktaya koyduğumuzda tek elin kuvveti yetmeyeceğinden ikinci elimizi de üstüne kapaklayıp avuç içlerini açtırıp kolları da dik tutup aşağıya doğru kemiği 5 santim çökertmeniz gerekiyor. Bu 5 santim yanımızda metre mezure olmadığı için ölçme şansımız yok. Şöyle düşünebilirsiniz. Vücudun 3'te 1 oranında, herkesin bir yan genişliği vardır vücudunun. Onun 3'te 1 oranında çökertilmesi demek kalbin sıkıştırılması demek. Bu sıkıştırmayla birlikte kalp kanı pompalar, bıraktığınız zaman da gevşediğinde de tekrardan kanı içine çekecektir. Yani kendisi yapamadığı için siz manuel elle bunu yapmış oluyorsunuz. Şimdi bunu yaparken 5 santim çökertip 3'te 1 oranında çökertirken bir hızla yapmanız gerekiyor. Burada hemen biraz geriye gidip şundan bahsedelim. Bir insanın kalp atımı nasıldı? Yetişkin insanlarda 60 ila 100, çocuklarda 100 ila 120 ve bebeklerde de 100 ila 140 arasında atıyor diye söylemiştik. Burada hepsinde dönen ortalama bir 100 rakamı olduğundan dolayı Dünya Sağlık Örgütü'nün de söylediği şudur. Sen kalp masajı yaparken yavaş yavaş yapmamalısın. Öyle bir hızla yapmalısın ki bir dakikada kalbine en az 100 kez basabilmiş olmamız gerekiyor.
Şimdi bunu da bazen kalp masajı yaparak, bazen suni solunum vererek ikiye bölmüş olmanız lazım. Bu da 30 kalp masajı, 2 nefes, 30 kalp masajı, 2 nefes, 32, 32, 32 şeklinde ta ki dakikada 100 bası olup hasta kendine gelene kadar. 112 sağlık personeli gelip sizden teslim alana kadar ya da ikisi de olmuyorsa sizin gücünüzün kalmadığı noktaya kadar devam etmiş olmanız gerekiyor. Durumlar bu şekilde. Kişinin değerlendirmesini yaptınız. Göğüs kemiğini ölçebilirsiniz. İki eşit parçaya bölüp alt yarısını o şekilde bulabilirsiniz. Göğsünü açıp göğsün merkezine elinizi yerleştirebilirsiniz. Kollarınızın dik olması güç kuvvet kazanmanız anlamında önemli. Avuç içini yanaştırmıyor olmanız kaburga kırığı kemiklerini azaltmak anlamında da önemli olacak bizim için. Bu önemli. Kalp masajına başlamadan önce kesinlikle solunumun durduğuna çok emin olun. Verdiğiniz o suni solunumla karbondioksit verdiğinizi düşünmeyin. Çünkü verdiğimiz havanın içerisinde biraz da olsa 16-18 oranında oksijenimiz var. Onu değerlendirmiş oluyoruz. Sert bir zemin üzerinde yapmanız da çok önemli. Çünkü kalp masajı yatak üzerinde yumuşak esneyebilen noktalarda yapılmaması lazım. Tekrar hatırlayalım. 5 santim ve 3'te 1 oranında çökertmiş olabilmemiz gerekiyordu. Suni solunum yaparken de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Öncenin hastanın dil kökünü kurtarabilmek adına çenesini yukarıya doğru kaldırmanız, havayı verdiğiniz, ağızdan verdiğiniz havayı burundan kaçmaması için burnunu kapatmanız ve hastanın ağzını kavrayıp yetişkin insanlarda tam ciğer dolusu nefesi verip sonrasında da bir boşluk vermeniz ve ikinci nefesi tekrar verdikten sonra hızlıca kalp masajı olayına dönmeniz gerekiyor. Ağızdan kan gelir, kusmuk gelir veya ağızdan suni solunum yapamayacak noktada olursanız da burundan verebilirsiniz. İkisini de yapamayacak noktada olduğunuz zaman da sadece kalp masajıyla da işleminizi yapmaya devam edebilirsiniz. Bir kişinin yapmasını istiyoruz. Eğer ortamda ikinci bir ilk yardım bilen kişi varsa birinci ilk yardımcı yorulduktan sonra ikincisinin devralmasını sağlamamız gerekecektir. Gelelim çocuklarda, yani 1-8 yaş arası kişilerde nasıl temel yaşam desteği yapılır? Çocuklar ve bebekler için burada bir farklılık var. Ne gibi bir farklılık var? Çocuk ve bebekler kalp krizinden bu durumlara düşmediklerinden dolayı daha çok solunum kökenli sıkıntılar yaşadıklarından dolayı çocuk ve bebeklerde biz önce suni solunumla, yine iki suni solunumla başlıyoruz ve kalp masajı yaparken de iki elimiz kuvvetli olacağı için Tek elimizle kalp masajı yapabiliyoruz. Yine elimizin topuğunu göğüs kemiğinin alt yarısına yerleştirerek. Bu elimiz yorulursa diğer elimizle de destekleyebiliriz. Bunun haricinde aşağıya doğru 5 santim çökertmemiz gerekiyor. Yine 3'te 1 oranında çökertmemiz gerekiyor. Yine 1 dakikada kalbine 100 bası ritmiyle basmamız gerekiyor. 2 soluk 30 bası olmak üzere yine hastanın nefesi gelene kadar, 112 gelene kadar ve siz kendiniz yorgunluktan bitene kadar bu işlemleri yapmış olmanız gerekiyor. Yine örneklerle burada gösterelim. Burada da tablomuz var. Bunu da geçiyoruz. Gelelim bebeklerde nasıl yapılacağına. Bebeklerde yine suni solunumla başlıyoruz dedik. Yalnız bebeklerin ağız ve burun birbirine çok yakın olduğundan dolayı ikisine birden nefes verebilirsiniz. Çünkü burnunu kapatmak çok zor olacaktır. Çocuklarda ciğerinizin biraz daha yarısını vermeniz daha sağlıklı olurken bebeklerde hiç ciğerden nefes vermiyoruz. Sadece ağzımızın içindeki hava kadar nefes vermemiz gerekecek. Ve bebeklerde elimizin topuğu çok büyük geleceğinden dolayı orta ve yüzük parmağının ikisiyle birlikte yine göğüs kemiğinin alt yarısına gelecek şekilde aşağıya doğru çökertmeniz gerekiyor. Burada yine dakikada 100 bası ritmiyle 2 soluk 30 bası şeklinde yapabilirsiniz. Yalnız çökerken santim olarak 4 santim çökertmeniz gerekiyor. Bu da aslına bakarsanız cüsse küçük olduğu için yine vücudunun 3'te 1 oranında çökertmiş olmak anlamına geliyor. Evet, hayat kurtarmamız önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.